Değerli ilçe başkanım, yönetimimiz, sevgili partililer, bugün Aladağ'dayız. Hem başkanımıza hayırlı olsun ziyareti hem de sohbet çerçevesinde bir araya gelmek ve sohbet etmek istedim. Aladağ bizler için önemli bir ilçe. Sıkıntılarını biliyoruz, görüyoruz. Dile getiriyorlar sağ olsun. İşsizlikten tutun, Aladağ'ın istenilen önemi, değeri, karşılığı bu iktidar tarafından görememesi, alamaması hepimizin canını sıkıyor. Bugün Türkiye, Avrupa Birliği ülkeleri arasında en fakir, en yoksul ülke Türkiye. Gelirde en düşük ülke Türkiye. Enflasyonun en yüksek olduğu ülke Türkiye. Bizim ülkemizde hepimizin çektiği, esnafın, emeklilerin çektiğini hepimiz görüyoruz. Çiftçinin çektiğini hepimiz yaşıyoruz. Bakıyoruz dönüp dolaşıp gerçekten ülkenin nefes alması gerekiyor. Bir kalkınması gerekiyor. Bunun da adresi Cumhuriyet Halk Partisi. Vatandaş gerçekten artık yaka silkmiş durumda ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni doğru zamanda doğru bir şekilde iktidara getirecek. Biliyorum ki Aladağ geçmişte olduğu gibi bugünlerde mevcut iktidardan desteği alamıyor ama bunu bir şekilde iktidarımızda özlenen ve aranan desteği Allah'ın izniyle Aladağ'a getireceğiz.